Sanki şurada da bir ağaçlık alan istiyorum. Onun için üç numaralı fırçayı alıp sap green'den bol miktarda boya alıyorum. Çekip bırakarak aynı yöntemle fırçayı çeviriyorum. Bakın çalı çırpı yapmak ne kadar kolay. Dokundurup bırakıyorum. Dokundurup bırakıyorum. Burada arkası ışıklı olduğu için daha iyi göreceksiniz. Fırçanın nelere yol açtığını görebileceksiniz. Öbekler halinde çalışıyoruz. Bir tanesini yaptık. Şimdi diğerini yapıyoruz. Bakın dokundurup bırakıyoruz. Fırçaya yeterli boyayı aldığınıza emin olun. Dokundurup bırakıyoruz. Yukarıya doğru dokundurup bırakıyorsunuz. Burada küçük küçük yaprakçıkları görebilirsiniz. Burada küçük küçük öbek öbek ağaçları, çalı çırpıyı çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yine fırçamızı, kirli fırçamızı alıyoruz. Çok az beyaz ve sarıyla açık yüzeyi aldık. Fırçamızı çeviriyoruz. Dokundurup bırakıyorum. Dokundurup bırakıyorum. Ve katmanlar halinde çalışıyorum. Her tarafı kapatmıyorum. Evet. Katmanlar halinde ne diyoruz? Hep her zaman olduğu gibi arada yaşayan küçük sincaplara da evler bırakıyoruz. Dokundurup bırakıyorum. Ve katmanlar halinde çalışıyorum. Evet. Buralarda böyle çalılık, çırpılık bir alan elde etmek işte bu kadar basit. Şimdi bu çalılarımızın da bazı yerlerine küçük küçük gövdeler kazımak suretiyle yapıyoruz. Küçük, her yere değil, bazı yerlere küçük küçük böyle küçük küçük gövdeler yapıyoruz. Çünkü bunlar da sonuçta bitki ve toprağa basmak zorundalar.
E burada yapılamıyor.
Evet. Bu küçük detaylar resminizi güzelleştirecek.
E var mı?
Ama abartmamak şartıyla.
Veya yüzey
Sonra burası bir toprak parçası. Van Dyke kahverengisinden, koyu renkten yine alıyorum.
değil mi? Sen daha iyi mi?
Bir kesi, kalın bir kesi, bir rulo alıyorum ve bu çalı çırpının üzerine bastığı
L çerçeve ahşap. Yaptığım çerçeve tam dokuz çerçeve.
Evet.
toprak
Buna uygun, bunun kendi ölçüsü ya da böyledir.
yapıyorum.
Evet.
Burada onun üstüne oturtup doksan taş işareti.
Evet, oraya buraya
altmışa doksana benziyor. Yüz değil, yüzden aşık var.
toprak yapıyorum.
Yüz değilse o zaman öbürü de yetmiş değil.
altmış altmışa doksan.
O zaman doksan altmıştır o zaman. Doğru.
Benim bakım çerçeveler arasında var, ölçüleri, şey çerçeve. Varsa geçeriz.
Tamam.
Öyle sen biraz.
Yüzleri bitirmeye çalışıyorum ama ne kadar olur bilmiyorum.
Evet. Bu Van Dyke kahverengisini beyazla
Keyfim yerinde.
karıştırıp açık ton elde ediyorum.
Evet ya vallahi yani niyet ettik e, şeye, başka bir şeye, başka bir şey çıktı.
Çok az sarı, çok az alizarin kırmızısı karıştırıp
Ya şu zemindeki üç boyuta hala hayranım yani. O
Sen keşke şu çimenleri silseydin.
toprak renginin açık tonunu bulmaya çalışıyorum.
Orada olmaz. Yani orada çimenlerin zemisi var.
Tamamen karıştırmayın. Mermersi bir doku olsun istiyorum.
Kesermiş
koydum işte öyle koydum, arkaya koydum.
Sonra bunun
Şuradaki biraz fazla.
ışığın yönüne göre toprağın
Evet, yeşilin altındaki.
E, silerim onu.
rengini ekliyorum.
Hem de hocamın şöyle şeyinden kurtulurum eleştirisinden. La diyor yerde çim varsa niye yemiyor diyor.
Toprağın rengi.
Oğlum diyor, tabloyu konuşturuyorum ben diyor.
Oraya buraya ışıklar koyuyorum sadece. Işık.
Silerim onu, silerim yani. Tamam, silerim.
Efendim kardeşim. He. Ben de arılar geldi.
Işık koyuyoruz. Daha sonra bu kirli fırçayla, bu kirli fırçamızla yansıma, su yansıması hiç bozmadan yukarıdaki şekle dikkat ederek dokundurup aşağı çekiyorum.
Yok yok artık öyle değil. Öyle, öyle şey Şimdi dün, dün akşam dört Tamam tamam. Yok ben zaten şey.
Dokundurup aşağı çekiyorum. Dokundurup düz bir şekilde aşağı doğru çekiyorum. Aşağı.
Evet.
Bunların birbirine paralel olmasına dikkat ediyoruz. Dokundurup aşağı doğru çekiyorum. Yukarıdaki tüm renklerin aşağı inmesini istiyorum. Dokundurup çekiyorum. Yukarıdaki rengin aşağı inmesini istiyorum. Yukarıdaki koyuysa alttaki de koyu. Açıksa alttaki de açık.
Aşağıya doğru çekiyorum.
Hı hı.
Çekip bırakıyorum. Çekip bırakıyorum.
Tamam tamam.
Bunların birbirine paralel olmasına dikkat ediyorum.
Ee, bahsettim. Bahsettim.
Evet.
Tamam tamam tamam.
Yukarıda ne varsa hepsinin yansıması suyun üzerinde olmak zorunda. Daha sonra temiz fırçamı alıp bunları kaynaştırıyorum. Kaynaştırıyorum. Çok bastırmayın. Çizgileri görelim. Daha sonra palet bıçağımızı alıyoruz. Beyazdan şöyle bir ışıklı bir renk elde ediyorum. Sonra bu kez ağaç için aldığımızın tersine üst tarafına bir rulo alıyorum. Bu su çizgisi dediğimiz karayla tam suyun birleştiği yere bir çizik atıyorum. Ve sanki orayı bıçakla kes, kesiyor gibi hareketlerde bulunuyorum. Bakın şöyle. Tam ikisinin arasına. Çok yukarıda çıkmayın, aşağıda inmeyin. Bir kesik alıyorum. Karayla suyun birleştiği yere çizgi çiziyorum. Ve onu böyle su dalgasıymış gibi hayal edin. Çiziyorum. Çok değil, az değil. Miktarı çok önemli bunun.
Aynen.
Bakın çizgi çiziyorum. Ve onu yedirerek karaya kadar götürüyorum. Su yansıması yapmak işte bu kadar kolay.
Yani.
Tekrar yapalım.
Hı hı.
Paleti üstüne alıyorum. Çizip bırakıyorum. Çizip bırakıyorum.
Hı hı. Tabii tabii.
Evet. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Fırça zaten sizi kendiliğinden su detayını halletmiş oluyor.
Hı hı.